Alev.
Dışarı çıktığım için bana kızdığını biliyorum. Ama gördüğün gibi hiçbir şey olmadı.
Ama olabilirdi Alev. Üstelik annemi de tehlikeye attın. Farkında mısın?
Teyzeme bir şey yapmaya cesaret edemezler.
Nereden biliyorsun?
Ben o bodrumda tam 2 gece geçirdim. Biraz olsun bu yaşadıklarımı da unutmak için dışarı çıktım, o kadar.
Demek unutmak için.
Bu çatı altında o yaşadıklarımı düşündükçe...
Daha sonra konuşacağız. Ben çalışma odasındayım.
Alev, Ömer'le aranızda bir sorun mu var?
Yo teyze, yok.
O zaman niye tartışıyordunuz? Geldiğimizde de bir garipti. Yoksa aranızda bir şey var da bana mı söylemiyorsunuz?
Yani öyle somut bir şey yok aslında. Ama şu ara ne yapsam sanki her şey Ömer'in gözüne batıyor.
Aa, olmaz Alev. Ömer yanlış yapmaz.
Eskiden olsa evet ama artık bundan hiç emin değilim. Belki yine yanlış anlıyorum. Ama sanki Zehra Ömer'i uzaklaştırıyor bizden. Karakteri değişiyor sanki. Biliyorum. Kabul etmeyeceksin. Ama yakında sen de anlayacaksın bunu teyze.
Neyi anlayacağım?
Zehra'nın Ömer'i nasıl etkilediğini.
Aa, Alev lütfen. Bu konuyu daha önce de konuşmuştuk.
O zaman sadece bir sezgiydi benimkisi. Ama artık eminim bundan.
Alev, sen ne demeye çalışıyorsun?
Zehra yakında ikimizi de bu evden gönderecek teyze. Göreceksin. Efendim Hilmi Bey.
Sana önemli bir görev vereceğim.
Görev mi?
Mert Ömer'in birlikte girdiği şu projenin dosyasını istiyorum.
Ama bu mümkün değil.
Beni ilgilendiren kısmını söyledim. Bir yolunu bul, o projenin bir kopyasını getir.
Hayır olmaz. Alo. Kapattı. Ben nasıl alacağım o dosyayı Ömer'in gözü benim üzerimdeyken?
Teyze, iyi misin? Hadi ama teyzeciğim. Belli ki canın bir şeye sıkılmış.
Alevciğim.
Bana da mı anlatmayacaksın?
Yok bir şeyim dedim ya yavrum. Israr etme artık. Başım ağrıyor biraz. Odamda dinleneceğim.
Anlatmadığına göre kesin Ömer'le ilgili. Bir de Hilmi belasının istediği dosya var.